Arkadaşlar, bugün sizler için üç tane oyun yükledim. Bunlar listenin en başındaki oyunlar. iki tane daha ekleyeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi listenin ücretsiz üst sıralar ücretsiz, en popülerdeki üç sıradaki en üst en üsttekilerin üç tanesini indirdim. Eğer bu serinin daha çok gelmesini istiyorsanız sadece videomu izlemeniz yeter. Videomu izlerseniz bir sonrakisinde de şu üç tanesini oynarım. Comics Box, ben onun bir içeriğine bakalım. Bulmaca yazıyor ama küçüklerin yaşına uygun değilse indirmem, merak etmeyin. Şimdi ilk önce Going Ball adında bir tane oyunumuz var. Size bilgilendirmek için oynamıştım birkaç el. Bunda biraz reklam veriyor. Diğerleri o kadar vermese de bu da onlardan birazcık daha fazla reklam veriyor. Bu oyunu da oynamıştım ben. Ama sanırım o sıraların en altına düşmüş. Ben oynadığımda en yukarıdaydı. Bakalım, ben biraz seviye olarak öndeydim. İlk seviyede böyle hiç gelmiyor, merak etmeyin, zor değil. İlk önce size öğretiyor. Ya öğretiyor dediğim direkt sizi küçük bir yolda başlatıyor. Ben parmağımla itmeyi kendim öğrendim. Şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu oyun zaten dikey oynanılıyor. Dikey oynarken de baş parmağınızla ileri ittirdikçe daha hızlı gidiyor. Size göstereyim derken tuşa bastım. Reklam gelecek. Sal beni. Reklam sal. Heh. Sal. Sal abi. Oley. Böyle ileri ittiriyorsunuz arkadaşlar durmadan. O da hızlanıyor. Bir de aşağı düşmemeye çalışıyorsunuz. O yüzden tam ortası gidebilirsiniz. Ah, düşüyordum. Devam ediyorum şu an. Blok çekil önümden. Tamam. Blok kardeş sal beni. Aynen. Gördüğünüz gibi. sekize gelelim, bırakalım. Çok da uzatmayalım. Sonuçta daha iki tane oyunumuz daha var. Uf, abi ya yine reklam. Delireceğim. Delireceğim. Heh, geldi tamam. Evet hadi sen de gel. İşte bu. Bastım. Tamamdır. Hemen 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 gidelim. Abi düşme. Oh tamam. Oley oley. Kutular bize işlemez. Hayır, düşüyordum.
Buradan gidelim. Dön dön dön. Oh tamam. Finali de gördüm. Buradan aşağı doğru inecekmişim sekizde. Aha. Bunda değil. Bunda değil. Ah, bu sefer bulamadım. Öncekisinde bulmuştum. Arkadaşlar eğer bu paralar ne işe yarıyorlar diyecekseniz size hemen şöyle göstereyim. Yine girdi. Allah'ım. Yarabbim. Geç. Geç. Geç geç. Kardeşim. Heh, tamam. Allah razı olsun. Buradan böyle şeyleri açabiliyormuşuz. Ben de sizinle öğrendim. Bayağı değişikmiş. Tamam, ben yarım elma yenmiş elmayı seçiyorum. Apple. Apple. <laughs> Evet, bonus levelmiş. Oh yeah. Bonus levelmiş arkadaşlar son sonuncular. O bayağı da paramız oldu. Tamam. Bu böyle olsun. Şimdi diğeri şu Lumbercraft diye arkadaşlar. Bundan da birazcık oynadım. Burada biz de bir tane baltanla, baltayla başlıyoruz ve ağaçları kırıyoruz. Ağaçlarla da yer inşa ediyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi ben birkaç yer inşa ettim. Odaya kardeşim geldi şu an. O da video çektiğimi biliyor. Sanırım videomu izlemeye geldi sizinle beraber. Neyse şuradan devam edelim.
Abi oyun güzel mi?
Güzel. Kendisi de merak etmiş. Yapıştır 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 yapıştır. Tamam. Ben arkadaşlar bu baltayla koruma kalkanı kendim aldım ve vurma şeyini de aldım. Nedense bilmiyorum. Savaş mı olacak? Bir şey mi yapacaklar? Neyse. Biz şuradan, aha burada da fullmüş, alalım. Tamam. Bir dakika, bu ne diyor? Anam ya, reklam.
Reklamları hiç sevmiyorum.
Reklam geldiği için reklam gelmiş, göremedim. Para istiyor sandım. Yanlışlıkla. Bu da değişik bir oyunmuş.
Kardeşim odadan çıkıyor. Ezan okunuyor arkadaşlar. Ben iki dakika videoyu durdurayım. Arkadaşlar az ezan hala bitmemiş, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, şimdi ezan bitti. Ben şöyle bir şey buldum arkadaşlar. Bir sürü odun topladıktan sonra bilmem ne zone diye bir şey geldi. Sonra da beni böyle bir yere attı. Bir dakika. Evet arkadaşlar, az önce sapık bir reklam geldi. Neyse. Burada zone üç var. Burada da home var. Arkadaşlar zone birden başladım ben, ezan okunurken yanlışlıkla girdim. Orada işte yine böyle canavarlar geldi. Odunlarımızla bir şey inşa ettik. Ben de yanıma odun alıp şimdi zone üçe giriyorum. Bakalım ne var. Bu da son olsun size göstermek için. Burada bir şey olacakmış. Ben kurdum. Buraya da top olsun. Tamam. Güzel. Ben de azıcık odun daha kırayım. Zaten son olacak demiştik. Onlar gelsin, size de bir göstereyim. Şöyle arkadaşlar, bir taraftan zombi geldi. Birinci bölümde bunlar gelmişti. İkincide de. Ay, ikincide de şuradakiler gelmişti. Şimdi savaşı anam size anlatacağım diye ölüyordum. Neyse. Şuradan geçelim. Bunlar arkadan saldırırım ben. Zaten taş atıyorlar ancak. Tamam. Şunları da vurayım da. Tamamdır. Oo, çok güzel temizledik. Yine reklam geldi. Neyse, bunu izleyebiliriz. Bunda kötü bir şey yok. Ya bunun şeklini verecekmişim. Abicim ben hiç <laughs> uğraşmayayım. Çok beceriksizimdir. Bir kere de size şu eve gösterip sonra çıkayım. on bir tane şey gelmiş. Tamam, bayağı iyi. dört yüz yetmiş yedi tane. Sonra şöyle bir yapmamız gereken yer var mı? Yokmuş. Tamam, anladık. Oyun bile bize git dedi. Neyse, şimdi bunu bakalım. Voodoo'nun yine bir oyunu. Voodoo'nun oyunları hep birinci olmuş. İlk ona girmiş iki tane oyunu. Bayağı iyi demek ki. Başlıyormuş. Başlıyoruz. Bu da böyle bir oyun arkadaşlar. Reklamını görmüşsünüzdür zaten. YouTube'da hep var.
Öldüm. İlk yüklediğimde böyle ne yapacağımı bilmeden sağa sola sağa sola koştum. Nasılsa kazandım. Bilmiyorum. Neyse bakalım. Şunları alsak. Koş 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 koş. Şuradan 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 al bunları, al bunları. Al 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 al. Oh, kral olduk. Hoppalay. Buna. Ah be, yedinci oldum. Ya yedi kat daha fazla verdi. Bayağı iyi. Bu oyun bu da. Reklamımızı geçelim. Tamamdır. Başlayalım. Adımızı da değiştirebiliyormuş. Son yerimiz olsun bu da. Ondan sonra videoyu kapatalım. Nasıl olsa daha ben bu <laughs> videoyu editleyeceğim. İşte bir yerlerini keseceğim. Birinci oldum. Çok iyi. Şuradaki blokları alırsam. Oley. Tamamdır. Birinciyim. Tamam. Ah be. Şimdi değil dedim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.